DÜNYA ULUSAL İNME FARKINDALIK AYI nedeniyle FIRAT ÜNİVERSİTESİ HASTANESİ NÖROLOJİ ANABİLİM DALI ÖĞRETİM ÜYESİ Doçent Doktor Emrah Aytaç açıklama ve uyarılarda bulundu. Doçent Doktor Emrah Aytaç, inmenin beyni besleyen damarların ani tıkanıklığı ya da beyni besleyen damarların yırtılması sonucu ortaya çıkan nörolojik fonksiyon bozukluğu olduğunu söyledi.
Damarların ani tıkanıklığı ya da beyni besleyen damarların yırtılması sonucu ortaya çıkan nörolojik fonksiyon bozukluğuna diyoruz. Ani ortaya çıkıyor. Buna bağlı olarak konuşmada bozulma, dilde peltekleşme, denge kaybı, kol ve bacakta kuvvetsizlik ya da uyuşukluk şikayetiyle hastalar bize başvurabiliyorlar. İnme toplumda sıklığı gün geçtikçe artan ve dünyada en fazla sakatlığa yol açan hastalıkların başında yer alıyor. Biz de inme hastalarına ani müdahale edip tıkalı beyin damarlarını tespit ederek hızlı bir şekilde bu damarların hem ilaçla tedavisi hem de girişimsel yolla tedavisini sağlıyoruz. İnme hastalığının farkındalığının artması bu açıdan çok önemli. Toplumumuzda genelde yanlış kanı olarak bu hastalar bekletiliyor. Soğuk suyla yıkama veya ağzına bir şeyler verme, yemek yedirme gibi düzeleceği kanaati bulunuyor. Bu yapılan yanlış her bir dakikada milyonlarca beyin hücresi yani nöronun kaybına yol açmakta.